Hiç mi düşünmüyorsunuz ileride kariyerimi nasıl yönetebilirim diye?
İnanılmaz. Evet, kocam şu an bayağı emniyet müdürüne kadar ulaştı.
Şarkı verir misin Mustafa Sandal?
Şarkı yok baba ya, şarkı vermem ben.
Herkese merhabalar. Herkes iyi olsun'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi yedi Temmuz Pazar. Öncesinde maalesef ki gündemimizi yorumlamadan önce yine çok üzücü haberler aldık. Güzel vatanımızın, güzel yurdumuzun dört bir tarafında ekipler yangınla mücadele etmeye başladı. Dün gece öncesinde Bursa'dan haberler aldık. Ardından Karabük'te ve diğer çevre illerde yangınların büyüdüğünü görüyoruz. Halen daha devam eden yangınlar var. Ekiplerden bazıları vefat ediyor. Geçtiğimiz günlerde Eskişehir'de de yangınla mücadele eden ekiplerden vefat eden insanlara başsağlığı dilemiştik. Yine bu yangınlarla uğraşan, bu sıcakların altında ter döken bütün çalışanlara kolaylıklar diliyorum ve hayatlarını kaybedenlere de mekanları cennet olsun diyorum. Umarım ki artık bilinçlenelim ve bunlar son olsun diyelim. Her videoda, her olayda son olsun dedikçe daha da arttığını görüyorum. iki bin yirmi bir yangınları geliyor aklıma. Seferber olmuştuk on on beş gün boyunca yine güzel yurdumuzun her bir yanında yangınlar başlamıştı. Sonrasında o yangınların olduğu yerlere neler neler yapıldığını gördük, konuştuk. Bana bu yangınlar art niyetli olarak çıkarılıyormuş gibi geliyor. Daha konuşsam çok söylerim. Bunları söylemek istedim. Umarım ki bu üzücü olayların ardından on on beş dakika da olsa burayı aksatmamak için video çekiyorum bugün. Aslında sizden izin isteyip video çeksem mi çekmesem mi diye arada kalmıştım ama bilin ki bu olayların ardından belki bir nebze moralimizin de iyi tutulmaya ihtiyacı olabilir. Yine hype'larınız için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu da hype desteğinde bulunursanız çok mutlu olurum. Hemen gündemin en bomba haberlerini yorumlayarak programı açmak istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ülkemizin dört bir yanında yangınlar oluyor ve az önce de dediğimiz gibi bu haberleri çok üzülerek hepimiz paylaşıyoruz so- sosyal medya hesaplarımızda. Paylaşım yaparak artık tepki göstermekten de birçoğumuzun yorulduğunu biliyorum ama haber siteleri özellikle Hande Erçel'in çok üzerine gidiyor. Hande'yi biliyorsunuz ki oyunculuğundan eleştirmiştim daha önceki videolarda ve fanları belki de beni hiç sevmiyor çünkü Twitter'da yerden yere vurmuşlardı. O ayrı bir mevzuydu. Hep dediğim olay üzerinden bakalım. Bakın kızı bir yerlere sürekli ön plana atmayın dediğim olay bu. Hande Hakan'la birlikte çok önceki tarihlerde bir fotoğrafı bence o. Çünkü iki gün önce Jennifer Lopez konserindelerdi Antalya'da. İtalya tatilini paylaştığı kareler önceden çekilmiş bir fotoğraftı. Ne yaptılar biliyor musunuz haber siteleri? Bu fotoğrafı sanki bu yangınlar devam ederken Hande Erçel paylaşmış gibi baktığımda, haber dillerine baktığımda özellikle zaten hep bunu söylüyorum sizlere. Takip ettiğiniz hesaplara çok dikkat edin. Instagram'da birçok magazin hesabının yöneticisi Yöneticileri neler neler de işte neyse oralara da çok da girmeyeyim şimdi. Aslında bir videoda sizlere onları da anlatırım ayrı bir özel dosya olarak. Takip edip baktığınız haber sitelerine, sayfalara özenle dikkat etmeniz gerekiyor ki birçoğu da biliyorsunuz ki belli yerler tarafından fonlanıyor. Şimdi Hande'nin fotoğrafını böyle bir zamanlamadayken servis etmeleri bana çok art niyetli ve çok terbiyesizce geldi. Bu kıza bazlama surat dediniz ki o bazlama surat dediğiniz dönemde annesi hastalıkla mücadele içindeydi. Kanser hastasıydı annesi. Ama kızıma bunları yapmayın, bakın üzülüyor. Zaten benim yüzümden böyle bir süreçten geçerken bir de bunları yaşamasını istemiyorum deyip hasta kadına açıklama yaptırmıştınız. E başka bir şey oluyor. Geçtiğimiz yıllarda Süper Kupa finali oynanacaktı. Biliyorsunuz ki Arabistan'la bir anlaşmazlıklar olmuştu. Atatürk filmini paylaşmasının ardından Hande Erçel'in reklam anlaşmalarını iptal etmişlerdi bu anlaşmazlık diğer Süper Kupa olaylarından kaynaklı olarak. Karşı taraftaki Arap firmalar. Sonrasında yine Hande zaten Araplarla falan çok iyi ilişkiler kurdu da oralara da girersek yine eleştireceğimiz mevzular vardır ama e, o zaman da dediniz ki bu kız ses çıkartmıyor, bu kız şöyle yapmıyor, bu kız böyle yapmıyor. Artık şöyle yaptığında kızı nefes aldırmıyorsunuz. Bu beni çok üzüyor. Ünlülere de çok üzülen biri de değilim biliyorsunuz ama empati yaptığımda, kendimi Hande'nin yerine koyduğumda sürekli her olayda bu kız günah keçisi olmak zorunda değil bence ve artık bunlar çok sıkıcı olmaya başladı. Geçtik Ebrar Karakurt'a. Hiç kimseyi gerçekten hedef göstermek değil amacım ama bir görüntüsü gündeme gelmiş. Onu izleteceğim ve üzerine de yorumlarımızı yapacağız.
Ona buna yok yere inandım. Nasıl olsa benimsin. Hazır mıyız? Ateşini yolla bana. Ona neler içindeyim bilmesen de. Daha daha sokul bana. Yeah! Hadi beyler! Hep birlikte! Gel benim ol, sözlerim ol, gecelerim kalsın gündüzlerim ol, düşlerim ol, gülüşlerim ol, gurbetlerden geriye dönüşlerim ol. Gel benim ol, sözlerim ol.
Dediğimiz bazı olaylarda zamanlamayı konuşuyoruz ya hep. Bu kadar yangınlar varken orada ateşimi ol, ateşimi söndür ne diyor videoda bir daha bakalım. Ateşini yolla bana, duyduğunuz gibi. Böyle bir zamanlamada bu şarkıyla video paylaşırsan seni tabii ki de insanlar eleştirecek sevgili Ebrar. Sen ülkemizi temsil eden milli bir sporcusun. Ve yangınlarda tabii ki de kimsenin payı yok. Herkesten duyarlılık beklemek zorunda da değiliz bir noktada. Çok katılıyorum. Dün bir görüntü geldi mesela, bir hanımefendi video çekiyor arkada. Bursa'daki yangını alıyor arkasına. Artık dedim ki yuh dedim size, yani nasıl bir insanlarsınız? Şu içimizde vicdan ve merhamet varsa ne diyeyim ben size dedim. Böyle ağzım çıktı çıktı geri girdi kelimeler. Ebrar'cığım sen de keşke dikkat etsen. Geçtiğimiz günlerde bir video çekiyordum yine. Videoları biliyorsunuz ki çekerken aradan Bir yerlerde takılırsam kesiyorum ve düşündüğüm o an ağzımdan ne çıkıyorsa kamera kaydındayken sizlere onları yansıtmaya çalışıyorum. Orman yangınlarının olduğu videoda yine başında bahsederken sonrasında başka bir konuya girmiştim. O konuya da girerken şey demiştim, vay be ne yerler yanmış, bakın böyle bir şeyler olmuş falan filan. Konuyu toparlamıştık. Sonrasında editte düşündüm ki e, orman yangınlarından bahsediyorsun ilk başta. Sonrasında diyorsun ki ne kadar yer yanmış. E, bu sefer ne olacak? Bu cümle art niyetli olabilir. Böyle hassas bir gündemdeyken dikkat etmen gerekiyor. Ebrar'cığım senin de daha çok dikkat etmen lazımdı. Tepki alman kadar da doğal bir şey olamaz. Umarım ki yani ülkeden de bir haber misiniz bilmiyorum. Geçtik fenomen tayfaya, onu da göstereceğim. Üzerine yorumlarımızı yapacağız. Sesi telif haklarından dolayı kısmak zorundayım. Burada videoda görüyorsunuz Cemile Kaya var. Buket Yıldırım var. Buket ablacığım, seninle çok konuştuğumuz anlar vardı. Neden bu insanların içinde bulunuyorsun sürekli bilmiyorum. Bulundukça hiç mi düşünmüyorsunuz ileride kariyerimi nasıl yönetebilirim diye? Ya da sadece şu dönemi mi geçirmek istiyorsunuz bilmiyorum. Yanlarına baktığımda yine Burcu Hanım var. Burcu Hanım'la da sosyal medyadan bir dönem takipleşmiştik. Dilan Polat'ın yanındaki Şulemsi. Şule. Şule abla diyecektim. Şule diyorum. Şimdi aklıma olaylar geliyor. Ben Mart ayında, Ramazan ayında sosyal medya hesabımdan bir video paylaşmıştım. Dilan Polat artık yapamadığını söyleyerek hayatına son vermek istediğinden falan bahsettiğinde bir gündem yaratmıştı yine kendine. Ben de artık yeter arkadaşlar, şu insanlara acıdığınız kadar kendi durumunuza acıyın. Kendi halinize bakın. Yani açın dolaplarınıza bakın, ne bileyim giden gençliğinize bakın. Çocuklarınızın geleceğini düşünün. Bunlara kafa yorun, bunlara odaklanın. Yeter artık, bıktık bu insanları görmekten diye bir video paylaşmıştım. Hikayem de o gün etkileşim fazla olduğu için mi bilmiyorum, yüz altmış bin kişi falan izledi hikayemi. Şule Hanım, Şulemsi, sen hikayeme beğeni attın. Sonrasında alkış emojisi attın. Sonrasında da dedin ki hay senin ağzına sağlık, bu insanlar yüzünden çektiğimi yaşadığımı ben bilirim bir buçuk senedir. Bunların hakkındaki kara para aklama iddialarının ardından tüm güzellik merkezlerindeki veya tüm sosyal medya fenomenlerinin hakkında bir kara para aklama iddiaları oldu. O yüzden çok zor günler geçirdik dedin bana. O zaman Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz Dilan Polat'la yan yanasın. Başka birini yarın bir gün asla samimiyetten eleştiremezsin. Ben de şu an senin çizgin geçti. Nezdemir doğum günüymüş dün akşam. Doğum gününde yapılırken açıklamalarına baktım sonrasında.
Yangınlar oluyor şimdi. E, bunları çektiniz tamam. Yine sizden bir şeyler beklemeyelim ama ben olsaydım bu görüntüler varken orada bir, iki, üç, dört, beş, altı kaç tane sosyal medya fenomenisiniz. Sizin asla ülke gündeminden bir haber olduğunuzu ben düşünmüyorum ve inanmıyorum da hatta. Yanınızda sürekli ellerinizde telefon var. Sürekli son dakika haber sitelerinden üstten bildirimler geliyor. Yani başka biri olsa mesela normal bir vatandaş olsa diyeceğim ki hiç haber takip etmiyordur. Ki hiç haber takip etmeyen insanların bile gündemden haberdar olabiliyorlar artık. Çünkü bu gündem öyle bir gündem. Hepimizin ilgisi altında olması gereken bir gündem. Ormanlarımız yanıyor her gün ve doğa kendini bir şekilde yenileyecek. Ama bilin ki bizler, en azından gelecek nesiller bunlardan kötü etkilenecek. Orada açıklamasında işte ben gösterişli bir doğum günü istemiyordum. Zaten iki yıl çok zor günlerden geçtim biliyorsunuz ki size yansıtmadım diyor. Artık bize neyi yansıtmadın onu da bilmiyorum. Geçen hesabımda on beş bin lira kaldı demişti hatta. on beş bin lira olduğu için işte sponsorlarla tatillere gidiyorum falan demişti. Kendinizi lütfen kandırmayın. İnsanları da kandırmayın. Yapmayın. Durumu kötü olan insan kullandığı ayakkabılardan, ne bileyim arabasından, bir tatile giderken uçak biletinden alamaz, ona göre yaşar. Hepimizin hayatta zor olduğu, zor dönemlerden geçtiği zamanlar olur ama bu kadar insanlar aşılması güç zamanlardan geçerken sizlerin de bu açıklamalarla kendinize kitle çekip gündemi dağıtıp bir de kendinize bunun üzerinden etkileşim sağlamanız çok üzücü ve çok utanç verici. Ben senin açıklamanı dinlemek istemem mesela Nez. Çünkü ülke yanıyor. Ülkenin dört bir yanı yanıyor. Sizler tepki alıyorsunuz. E yine gündem alıyorsunuz. Sonra evlerine gidiyor bu insanlar. Ay şimdi haberim oldu, kusura bakmayın yeni görmüşüm falan filan. İşte Dilan Polat gitmiş bugün Bursa'da insanlara yardım etmiş. Herkesin hassas noktalarını suistimal ediyorlar. Yapılanlar unutuluyor. Hatta şeyi gördüm, bu Bursa'da arkaya yangını alan hanımefendinin videosuna Dilan Polat tepki göstermiş. Yani sen mi gösteriyorsun mesela bunu? Sizlerden artık gerçekten hepinize de söylüyorum. Büyük de konuşuyorum. Bıktık. Yeter artık, yapmayın. Lütfen görmeyelim sizi. Sessiz olun. Etkileşimleriniz yüksek zaten arkadaşlar. Sürekli bir etkinlik içindesiniz ve hiçbiriniz birbirinizi sevmiyorsunuz. O kadar eminim ki, o kulağıma gelen o kadar duyumlar var ki bunlar anca işte sizi izleyen ev hanımlarını falan besler. Onlara da umarım ki bir gün gözlerini açmalarını dileyelim. Bilinçli olsunlar diyelim. Yine Dilan Çıtak, yine skandallar. Videolardaki seslerden kaynaklı olarak ekrana ilk videoyu getiremeyeceğim. Öncesinde bir bakayım size, sonrasında zaten sosyal medyada da görmüşsünüzdür. Şimdi arkadaşlar Dilan Çıtak Bodrum'da trafikte emniyet şeridinden ilerlerken haberlere göre söylüyorum, polisin dur ihtarına uymamış. İddiaya göre Çıtak aracını polisin üzerine sürmüş. Bunun üzerine görevli polis havaya uyarı ateşi açarak aracı durdurmuş. Hemen ardından Dilan Çıtak'ın açıklamalarını da ekrana getireceğim. Ama Dilan'ın ben profiline baktığımda sürekli böyle skandallarla gündeme gelmesi artık bana karşı inandırıcılığını bitiriyor. Videosunu izletelim, üzerine yorumlarımızı yapacağız.
Ya bu ya zorbalık ya. Görüyorsunuz ya, arabamla tertemiz gidiyorum ya. Mesela ne gelmiş olabilir benim başıma ya? Trafik polisi çıkardı, silah sıktı havaya ya. Herkes şu an paylaşacak videoyu. Yapmayın dedikçe yapmayın, bakın hoş değil. İneceğim arabadan ama kameraya çekiyorlar dedikçe beni zorbaladılar ve insanlar utanmazca silah çekti, kameraya çekti. İnanılmaz. Evet, kocam şu an bayağı emniyet müdürüne kadar ulaştı. Bayağı trafik polisinin videosunu, ben trafik polisinizin duran bir araca silah çekmesini bütün her yerde paylaşacağım bu kişiyi. Üzerime silah çek silah sıktı. Bakın ben Dilan Çıtak. Yapılan şey çok, neden Dilan Çıtak diyorum? Ünlü olduğumu bilerek yaptı bunu. Yapmayın. Ben yapmayın ya. Yapmayın.
Tamam, şöyle sağa çekelim.
Yapmayın.
Belli başlı uymamız gereken kurallar var ve bu kuralları uygularken gerekli güçlerin yanlış uyguladığı olaylar da olmuyor mudur? Oluyordur ve bunları da görüp tartışıyoruzdur ama şuradaki görüntülere baktığımda, açıklamaya baktığımda, öncesini düşündüğümde sen geçen yılda kabin memurlarının uyarılarını dikkate almadığın için onlara zorbalık yaptı diyorsun ya, sen onların işlerini zorlaştırdığın için Türk Hava Yolları tarafından kara listeye alınmıştın. Hemen o görüntüleri de gösterelim. Yine geçen yıl yaz ayındaydı bu görüntüler.
Ben hiçbir şey söylemedim. Kuralları hatırlattım.
Hayır, sen kuralları hatırlatmadın.
Bana bağırıp terbiyesiz dedi.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Hanımefendi,
Gözündeki lensleri oydurtma bana. Sen kuralları hatırlatmadın.
Bak karşınızda koskoca kadına öyle bağıramazsınız.
Bak ma manipüle yapma sakın.
Ben kimseye bağırmadım.
Sen bana bağırdın.
Hayır, ben duydum sesinizi.
Sen bana bağırdın.
Ya bakın ben burada on üç numaradan duydum.
Ve sesini yükseltme dedim.
Görüntülerini görüyorsunuz. Geçen yıl yine yaz ayında sen bunları yaptın. Orada gözlerini oydurtma bana, beni manipüle etme diyorsun ya. Hani yine bir kadından vuruyorsun ya önceki videoda açıklamanda. Bir kadının bunları yapmasını falan filan deyip polis memurlarını eleştiriyorsun ya. İster kabul et ister etme. Sen Amerika'da olsan, diğer ülkelerde olsan, oradaki polislerin müdahalelerine maruz kalsan demek ki ortalığı falan yıkacaksın ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım diye. O beğenmediğin babanın adını kullanarak ben Dilan Çıtak'ım, ben Dilan Çıtak'ım. O kadar sinir oldum ki. Benim de hemen sizlere yine yaşadığım bir olayı anlatacağım. Geçtiğimiz aylarda polis memurları durdurdu ama sadece beni durdurmadı. Yol boyundaki bütün herkesi durdurdu. Sonra iner misiniz aşağı dedi. İndik. İşte arabanın oraya doğru üzerime aradılar. Böyle dum orada üzerime baktılar. Kontrol yaptılar. Sonrasında bana dedi ki sis lamban neden açık dedi. Ben de memur bey ehliyet alalı iki yıl oldu ama gerçekten sis lambamın ne olduğunu bilmiyorum dedim. O zaman dedi gel sana öğreteyim. Bu sefer dedi ceza yazmayacağım bilmediğini söylediğin için. Ama dedi bir daha bir yerde görürsem cezayı yazarım ona göre dedi. Bana gösterdi lambanın kapatılma şeklini mesela.
E tabi uygulamada yanlışlıklar da yok mudur bugüne kadar polis memurlarının işte tepkilerini abartı bulanlar olmuş havaya ateş açtığına dair. Yasalar, kurallar, kanunlar kişilere göre değildir arkadaşlar, adalete göredir. Ve insanlar da bu sıcakların altında çalışırken sizin o keyfi işlerinize göre hareket edemez. Diyor ki orada kocam diyor emniyet müdürünü aradı diyor. Levent abi, Levent Dörter o kadar sempatik, o kadar tatlı bir adamsa da eşi Dilan da o kadar da itici bir kadın maalesef ki. Kendim de bu zamana kadar biliyorum. Herhangi bir olay olduğunda direkt tatlı dilini kullanarak insanlara güzel cevaplar veren birisi. Keşke insanların eşleri de birbirine benzese zamanla bu kariyer yolculuklarına baktığımızda. Sen burada yüzde yüz hatalısın. Olaylar olduğunda iki tarafa da bakalım, iki taraf için de değerlendirelim diyorum ama hiç de kusura bakma. İnsanları manipüleden vurup da sonrasında yok kadın haklarına falan filan da girme. Dilan Çıtak'sın diye seni kendine bir şey zannetmene de gerek yok. Çünkü sen kimsin? Sana niye özel muamele uygulansın? Veya siz neden bu kadar sürekli kendinizi bir şey zannediyorsunuz? Neden küçük dağları ben yarattım diyorsunuz? Tövbe aşağı da anlam veremiyorum ve sizlere acilen kocaman bir papatya tarlası öneriyorum. Lvbel C beş ve Mustafa Sandal arasında gündeme gelen bir tartışma varmış. Öncesinde onları izleyelim, sonrasında da açıklamalarla yorumlayacağız.
Mustafa Sandal'ın Harbi Açık Hava.
Mustafa Sandal mı?
Evet. iki gün önce de Harbi Açık Hava konserinde miyav miyav hav hav yoksa e, ü, ürü ü mü yapsam ama bana yakışmaz bunlar tarzı dedi de.
Miyav miyav diye bir şarkı mı yapsam dedin. Ben Mustafa Sandal'ım dedi.
Ya istediğini o yapsın, onu da zor yani. Hani bir efekt yakalaması onun çok zor yani abi. Anladın mı? O yüzden bize böyle büyüklerimiz konuşuyor. Biz saygılı olalım, bir şey demeyelim onlara. Sıkıntı yok.
Gerçi en büyük, en güzel cevabı tıklanmalarla, dinlenmelerle.
Baba sıkıntı yok. Açsın, Spotify'ı vardır mutlaka. Premium üye ise. Anladın mı? Oradan bakabilirim. <laughs> Sıkıntı yok yani.
Genelde de eleştirenler en çok dinleyenler oluyor.
Bende beş altı tane var bu arada. Verebilirim hani premiumda yoksa. Aylık dinleyici kontrol edebilir oradan. <laughs>
Şarkı verir misin Mustafa Sandal?
Şarkı yok baba ya. Şarkı vermem ben ona.
Açıklamasını gördünüz arkadaşlar. Spotify'da açın dinlenmeye bakın diyorlar. Spotify'daki dinlenmelere nasıl botların basıldığını biz duyup görüp paylaşıyoruz. Sizleri izleyen, dinleyen kesime de çok şaşırıyorum. Hemen Mustafa Sandal'ın açıklamasını göstereceğim. Mustafa Sandal bunun üzerine sosyal medyadan kendisine sevgili kardeşim sağ olsunlar halkımız otuz bir sene önce bana sınırsız premium üyeliği verdi. Tasalanma. Bizim zamanımızda tıklanma botları falan yoktu. Biz yüreklere dokunmuşuz ki çok şükür bugünlere gelmişiz. Tıklansın diye hav hav miyav yerine kendi tarzımla aşkına destanı yaptım dedim sahnede. Dönemin mizacını eleştiriydi. Esprim seni kırdıysa Mustafa abinin kusuruna bakma. Genç bir kardeşimi üzmek istemem. Sataşanlardan değil, kalıcı ve yüreklere dokunanlardan olmanı temenni ederim. Söylediklerine de kırılmadım, hatta güldüm. Müzik yolculuğunda sonsuz başarılar dilerim demiş. Mustafa Sandal'ın bu açıklaması o kadar güzel ki kocaman onu buradan Alkışlıyorum ve tebrik ediyorum. Lvbel C beş, dört beş yıldır piyasadasın. Tutan hitlerin var. İnsanlar seni eleştiriyor. Sen de diyorsun ki onlar eleştirir, baba Porsche sürer diyorsun. Müziği müzik yapmak için veya sanat için değil de para için yaptığını söylüyorsun. Karşı tarafta senelerin Mustafa Sandal'ı var. Onun arabası varı var. Tesir altında bugün temizlik yaparken evde benim en çok dinlediğim şarkılardan biriydi. Aşka yürek gereği var. Aklıma gelen gelmeyen bir sürü hit parçası var. Kalkmış bu ülkede senelerini vermiş, sanat yapmış bir insana bence Mustafa Sandal'ı da ben bu arada genel anlamda beğeniyorum şarkılarını, tavrını, tarzını. Onun en ufak o şöyle göbeğini salladığı bir dansı var ya, o bile seni sollar geçer. Bu birazcık nasıl oluyor biliyor musunuz? Sizler şimdi genç isimlersiniz ve kendimi de düşündüğümde mesela ben de gazetecilerle bunları yaşıyordum. Tamam, sizleri de eleştiriyorlar diyorsun, cevap vermeyelim onlara, saygısızlık etmeyelim diyorsun ama o tavrın bile çok rahatsız edici orada. Geçen daha bundan üç dört gün önce konuşmadık mı bu kanalda? Kızların fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri götürmüş onu. O cümle orada kullandığınız ifade birçok Dubai'ye iş için giden ve oradan fotoğraf paylaşan genç kızın farklı algılarda olmasına neden olan, o zihniyetleri besleyen ifadeler ve cümleler ve bunlarla maalesef ki Z kuşağının ardından şu anda alfa kuşağı mı geldi? Hangi kuşaksa onları yazarsınız. O kuşaktaki kızlar ya öf abartmayın ya biz dinleyip geçiyoruz deyip videolar çekiyor. Dinleyip geçiyoruz dediğiniz, normalleştirdiğiniz şarkıları söyleyen insanların sonrasında haline ve tavrına bakın. Sizler yaratıyorsunuz bu egoları ve bu küçük dağları ben yarattım havalarında olan insanları. Daha sakin olun ve haddinizi bilin diyorum. Hemen ardından Aydilge'nin de bir açıklaması gündeme gelmiş. Aydilge de Mustafa Sandal'a destek olmuş. Sürekli arabam var, kadınlarım var, hepsi bende var diyen birinin onun arabası var maalesef ruhu yok diyen birini anlamasını beklemek saçma olurdu zaten. Bizler sahip olduklarımız değiliz. Onlar bizden alındığında geriye kalanız. Aydilge'yi de çok tebrik ediyorum. Dediğim gibi bunlar normalleşmemeli artık. Yani öyle bir yere gidiyor ki rap, müzik, hayat, bir yerden çıkan eskiden bugüne günümüze gelen şarkılara bakıyorum, düşünüyorum. Hep bir yaşanmışlıkların ardında yazılan şarkılar oluyor. Genç kuşağa, kendi yaşıtım rapçilere en azından ananızı bacınızı düşünün diyeceğim şimdi. O da yanlış olacak da yanlış bir ifade olacak. Öyle düşünün abi, sizleri doğuran da bir ana, bir kadın. Bu kadar objeleştirmeyin. İçinizde ben farkındayım bu zihniyetlerinizin altında yatan fikirleri ve mesajları ama bunları en azından bu kadar yansıtmanızın ben doğru olmadığını düşünenlerdenim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla yanımda olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.